Bugün sizinle Bravo Stars oynayacağım. Ee, kanalımıza abone olup like atmayı, like at, atmayı yadınızdan çıkartmayın. Şimdi ee, e, hesaplaşmayı seçtim. Çift hesaplaşmada oynayacağım. Başlayacağım. Dostun blokdur. Bir yerdə blok, nəv-nə, biraz yaxşıdır. E, dostlar, təzə gələn, təzə gələn, təzə gələn Jason koftasını bilirsiniz, təzə gəlibdir. Siz də Roblox Brawl Stars-ı yükləyin və oynayın, qəşəng oyundur. Ben canım 6 saniye var. Hmm. Rogat. Çift hesaplaşmadım. Hesaplaşmaya kaldı. Of, of, of. Şimdi oldu ya. Yetti. Ne değil de? Hmm, neyse daha. Birinci oldu. Takım takımda ben bunda birinci olmam. Tesadüfen oldu daha sen. Kim çin, çin, Çin'i hesaplaşmada ben birinci olmuram. Dersen tesadüf oldum. Ve yaşlı adam öldürdüm. oldurdum, diyor. Ne oldu Bizim çoğunda yetti şey var. Etkinim, bu <laughs> <laughs> gelsin. Hmm. Hatırlıyorsun. Bunu sesleniyorsun. Dostum indi bir de. Bir benim kardeşim de var. Ama kurtar Ben hmm, ıı, demeye 2000 2300 kupayam ben. Öldüm. Öldüm. Değil mi? Ben şuna bir hesablaşmadan düşdüm. Mən iki mən mən bunu deyəndə JS-də mənim koftam var. Onsa vəziən uzun çəkməsini istəyirsinizsə, videomuz uzun çəksin. Yorumlarda yazarsınız. Çox çəkin, yoxsa çəkməyin. Az çəkin. Səsini hansını, hansını seçin? Hə. Bu obskiydi. Səsini seçin. Edəmə yaddan sıxıbdı. Həqiqətən çəkpoftası gəlmişdi. Gördüğünüz gibi, bu da biraz daha yüksek bir fiyat. Bu da 30 daha yüksek bir fiyat. Bu da biraz alır. yüksek bir fiyat. Bu da biraz daha yüksek bir fiyat. 120 küt puan vereceğiz size. Piper de gelip ben de ben de e, bunun aksesuar aksesuar var. Sizce ee, siz koftasını çok gelin alın. Ses koftasını. Sıkı yaptı bilmiyorum. Ama gelip Mütlak alın. Almazsanız hiç ee, Bu dizinin çok sinir. Almazsanız sinir. Çok iyi değil de ücretsizdir. Ben söz Sözeydim. Ben kanalımın adı Sabri Yusuf kan Youtube kanalına girip bakabilirsiniz. İzleyebilirsiniz. Hala ki 3 videom var. Gelecek hansı oyunları oynamamı siz, siz diyebilirsiniz. Yani hansı oyunlarla oynamamı istiyorsanız işte, siz diyebilirsiniz. Emprim o seçtim. Mümkün olsaydı alabilirdim. Çünkü ki çift hesaplaşmadan sen. Nanin nan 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 prezi gelirdi karakterini gördüğünüzde ne terlerdi? Siz de, e, isteseniz elebilirsiniz, isteseniz elemiyor. Kimden ne varsa e, kimden ne varsa o e, hesaplaşmaya girip Nani öldürme istiyorsa öldürüp onun şey ne, ne tarz onun ne tarz hareket görebilirsiniz. Dostum ölüp yok. Dostum geçe eh, oynuyor. uzun. Uzun özüm özüm <laughs>

Takım kalıptır. Gitme gitme gitme. Kur'an'ı affetme. Dostumuz Türk olmadı. Dostumuz Türk olmadı. Türk değil size selam dilerim. Dostum ne kere geldin bugün? ne demedim mi? Ne şey öldürdü. Dostlar geldiğim cazelik bölümde geldiğim bölümde sağ olun. Sağ olun.